Aramızdaki anlaşmazlığa dönecek olursak, Bozkurt Bey işi benim elimden alıp başka bir firmayla anlaşabilmek için dava açmış. Ama korkmuyorum. İşin gecikmesinin sebebi ben değilim.
Şu alışveriş merkezi projesi. Bayağı milyon dolarlık iş değil mi?
Büyük bir iş, evet.
Ve siz kaybetmek üzeresiniz.
Konunun nereye varacağını görür gibiyim.
Milyon dolarlık bir işi kaybetmemek için Bozkurt'un kızını öldürür müydünüz?
Neden? Elime ne geçerdi? Kızını öldürmüş olsam dahi gördüğünüz gibi işi geri alabilmek için hala mahkeme gününü bekliyorum.
Evet, evet başkomiserim. Adamın şu husumeti olan iş ortağıyla da konuştum. Ama bir şey çıkmadı. Yani kızı öldürmek için bir sebebi olduğunu zannetmiyorum ama ben yine de işin peşini bırakmayacağım.
Kızın evinden bir şey çıktı mı?
Şimdi yeni geldim eve. Ayça ilgileniyordu. Bir şey çıkacağını zannetmiyorum ama benim yine bakmam lazım tabii.
Tamam, sık sık haberdar edin beni. Ayrıca didişmeyin.
Tamam, baş üstüne. Olur olur, söylerim onu da. Tabii tabii, yanımda zaten, hemen kapatınca söylerim. Başkomiserim, söyle lafından çıkmasın diyor.
Eminim. Neyse. Ela 10 gün önce yeni bir halı almış ve kredi kartıyla ödemiş.
Hadi ya. Güle güle kullansın diyecektim ama.
Ama birazcık daha dikkat edersen ki bu senin için çok zor biliyorum, evde halı olmadığını görürsün.
Çok sağ ol, teşekkür ederim yardımların için.
Neyse. Teslimat fişinde adres belirtilmemiş. Ama alındığı yapı market buralara yakın. Bence bir gidip bakalım, teslimat adresini öğrenelim. Tahminen kızın başka bir evi daha var. Belki de tadilat halindedir. Kızın parmağındaki verniğin sebebi de o olabilir.
Hadi gidelim o zaman, ne bekliyoruz?
Halının alındığı yapı markete giden Komiser Ayça ve Komiser Selim aldıkları bilgi doğrultusunda Kenan Bayral'ın evine ulaştılar.
Buyurun.
Ben cinayet masadan komiser Ayça. Bu da ortağım komiser Selim.
Cinayet masamı.
Evet.
Ela Özen'i tanıyorsunuz herhalde.
Evet, tanıyorum.
Ela hakkında birkaç soru soracaktık.
Tabii, buyurun.
Kenan Bayral, 33 yaşında, maktulün arkadaşı.
Ela arkadaşımmış galiba.
Evet, arkadaşım.
Arkadaştan da biraz öte galiba.
Bir ilişkimiz vardı evet. Ama ailesinin öğrenmesini istemiyorum. Zaten kimseye söylemedik.
Niye? Madem bir ilişkin var, delikanlı gibi çıkıp söyleyeceksin.
Öyle değil. Ela'nın ailesi biraz tutucudur.
Ve de güçlü.
Neden bunları soruyorsunuz? Ela'ya bir şey mi oldu?
Vallahi biz de onu öğrenmeye geldik. Ne oldu Ela'ya?
Bilmiyorum.
Sevgilisi değil misin sen?
Evet ama...
Nerede Ela?
En son dün görüştük. Ben öğleden sonra 6 gibi ilaç içip uyudum. Daha sonra akşam ne yaptı bilmiyorum. Ben de öğleye doğru kalktım ve...
Ela'yı bir öldüreyim dedim.
Ne alakası var? Ela öldü mü?
Üzülmüyorsun. Çünkü ne olduğunu biliyorsun zaten değil mi?
Şok oldum.
Biz geldiğimizde yüzün gözün şişikti. Ağlamış gibiydin. Neden?
Yeni uyanmıştım.
Öğlen uyandım dedin lan. Akşam mı oldu şimdi?
Ela'dan haberin var değil mi?
Anlayamıyorum.
Ben biraz evi gezeyim ya. Lavabo nerede?
Hemen merdivenleri geçince sağdaki kapı.
Kenan, bak bize yalan söylemek istemezsin. Anlatabiliyor muyum? Şimdi bize Ela gerçekten neredeydi, en son ne zaman gördün onu söyle.
Dedim ya dün.
O yalandı. Şimdi doğruyu söyle.
Beni haksız yere suçluyorsunuz.
Daha suçlamadık ki. Yoksa bir suç mu işledin?
Yolculuk nereye Kenan?
Efendim?
Yolculuk diyorum nereye? Ya benim sesim duyulmuyor mu Ayça?
Duyuluyor Selim, merak etme. Kenan burada zaman kazanmaya çalışıyor.
Ha iyi. Ben açayım o zaman onun kulaklarını.
Tamam. Ela'nın öldüğünü biliyorum. Tamam mı? Biliyorum.
Ha şöyle birader ya. Bak ne güzel. Şimdi anlat bakalım. Neden ve nasıl öldürdün?
Yemin ederim ben öldürmedim. Dedim ya dün gördüm diye en son. Dün gece nerede ne yaptı hiçbir fikrim yok. Bugün haberlerde öğrendim. Gerçekten hiçbir şey bilmiyorum.
O bavul ne için peki?
Kendimi kaybettim. Aklımı yitiriyorum. Ne yapacağımı bilemedim. Bir otele ya da bir arkadaşıma gidip orada kalmayı düşünüyordum. Yalnız kalmak istemedim.
Bize neden yalan söyledin peki?
Onu öldürdüğümü ve kaçtığımı düşünmenizden korktum. Haberim yokmuş gibi davranıp atlatmaya çalıştım. Yemin ederim.
Şimdi ne düşünüyoruz peki senin hakkında sence?
Bence biz arkadaşı bir alıp merkeze götürelim.
Gerçekten masumum ben. Babasına sorun. Hiç tekin bir adam değildir. Onlar yapmıştır. Zaten sürekli babasından korktuğundan bahsederdi bana Ela.
Ya tamam birader. Sen bizle merkeze gel bakalım. Önce bir yazılı ifadeni ver. Parmak izi, swap falan. Sonra bakarız masum musun değil misin? Hadi.
Yemin ederim Ela'yı ben öldürmedim.
Hadi.
Bilişimden Ela'nın cep telefon dökümleri geldi.
Şu sevgiliden de bir şey çıkmadı ama bence kesin öldürdü.
Zaten sen kesin o öldürdü diyorsan ben o ihtimali attım gitti biliyorsun.
Oh ne güzel işte. Bak hep böyle yardım edelim birbirimize ya.
Beni dinler misiniz? Telefon dökümlerindeki Ela'nın ablasının attığı mesajlara bir göz atmak istersiniz herhalde, değil mi?
Bana çok ilginç geldi.
Özel hayat nasıl gidiyor Zeynep'ciğim?
Bu konuyu uzun uzun konuşacağız Selim'ciğim.
Konuşalım tabii Zeynep'ciğim.
Senin yüzünden hayatım mahvoldu. Senden nefret ediyorum.
Yok canım, ben daha senden nefret etmeye başlamadım yani.
Mesajları okuyorum. Birinci mesaj. O kadını özellikle tanıştırdım biliyorum. İkinci mesaj, nişanlımı elimden aldı. Üçüncü mesaj, seni asla affetmeyeceğim. Cezmi ile ayrılmam senin suçun.
Abla ile kardeşin arasında muhakkak bir sıkıntı var.
Ve bize söylemedi.
Tamam, gidip öğrenelim bakalım neymiş.
Kenan, nasılsın?
Sana bir soru sorduk.
Tamam canım, anlatacak. Değil mi Kenan?
Ben bir şey yapmadım.
Bir şey yaptın demedik ki.
Madem bir şey yapmadın, niye kaçtın?
Her şeyi biliyoruz. Şimdi bizi yorma da kızı nasıl öldürdüğünü anlat.
O adamlar kimdi Kenan ve evinde neyi arıyorlardı?
Bilmiyorum.
Sabaha kadar seni mi bekleyeceğiz?
Tamam canım, anlatacak. Senin üzerine kayıtlı depoda 10 kiloya yakın kokain bulduk. Nereden geldi bu uyuşturucu?
Uyuşturucu işine de mi girdin?
Hayır.
Nereden buldun o zaman o kadar uyuşturucuyu?
Amerika'da 10 kilo kokain için emniyet binasını basarlar biliyor musun?
Konuşsana Kenan!
Anlatacağım. Her şey Ela'nın öldüğü akşam başladı. Onunla görüşmediğimiz yalandı. O akşam beraberdik. Daha sonra bir bara gittik, biraz eğlendik. Ne yapıyoruz? Sana mı gidiyoruz, bana mı?
Ya bu gece böyle bitemez.
Bitti kızım işte, ne yapacaksın sabaha kadar barda? Ne istiyorsun?
Heyecan, heyecan istiyorum ben.
Hırsızlığa alıştın sen.
Ya.
Ne hırsızlığı? Kızı hırsız mı yaptın?
İlk başta ilişkimiz normal gidiyordu. Sonradan araba hırsızı olduğumu öğrendi. Ben polise haber verecek, kızacak zannettim ama o bunu yapmadı.
Vay, oto hırsızlığı ha? Hiç sabıkan yok.
En iyisiyim de o yüzden.
Bravo. Büyük marifet. Neyse devam et. Ela bunu öğrenince ne yaptı?
Benimle çalışmak istedi. Hayatında heyecan arıyormuş.
Yok artık.
Gerçekten. İlk çaldığımız araba babasının husumeti olan bir herifindi. Plakasını hatıra olarak evinde sakladı.
Ela'yı gördüğün son geceye geri dön. Sonra ne yaptınız?
Barın biraz ilerisinde lüks bir BMW vardı. Onu çalalım diye ısrar ettim.
Hadi bebeğim. Macera yaşamak istiyorum ben. Uçursana beni, uçmak istiyorum.
Ücretini alırım ama.
Aa, evde mi istersin, arabada mı?
İkisine ne dersin?
Kabul. Hadi o zaman. Ha?
Gel benimle.
<laughs> Götür beni. Böyle dediğin zaman çok seksi oluyorsun.
Arabaya baktım. Etrafı biraz kolaçan ettim. Çevresinde kimse yoktu.
Çalıştıramayacağım araba yoktur. Parmak izi kontaklı olsa bile. Arabayı çaldıktan sonra biraz dolaştık. Daha sonra sahil kenarına bir yere çektik.
Gel benimle. Benimle gel.
Ya nereye gidiyorsun?
Gel. Hava çok güzel, yürümeyecek miyiz?
Ya arabayı boşuna mı çaldık?
Ya biraz yürüyelim, gel benimle.
Kızım delisin sen. Ela! Şok olmuştum. Ela'ya seslendim. Gelmesi için bağırdım. Ama korkudan arabaya dönemedi. Eğilip baktığımda yerde cansız yatıyordu. Yapacak bir şeyim kalmamıştı. Bir korkak gibi oradan kaçtım. Ela benim yüzümden öldü.
Güzel hikaye. Çok uzun sürdü mü bunu yazman?
Yemin ediyorum doğruyu söylüyorum.
O adamlar evinde neyi arıyorlardı?
Uyuşturucuyu. Çünkü bizim Kenan basit bir oto hırsızı değil. Uyuşturucu işine de bulaşmış.
Yemin ederim bilmiyorum. O adamlar benden ne istiyor hiçbir fikrim yok.
O zaman depondaki uyuşturucu kimin?